Herkese merhabalar. Hepiniz canlı yayınıma hoş geldiniz. Soğuk bir pazar gününden, pazar sabahından sevgilerimi, sevgili arkadaşlarıma, sevgili takipçilerime, sevgili kardeşlerime iletiyorum. Ben beni takip eden insanlara kardeşim demekten, arkadaşım demekten mutluluk duyduğumu belirtmek istiyorum. Tabii bazıları canlı yayına girip sadece hakaret etmek için, daha doğrusu videolarımı birçok insan sadece hakaret etmek için izlese de, birçoğu alay etmek için gelse de, bazıları benimle dalga geçmek için videolarımı izlese de ya da bazıları videolarımı kullanıp remixler yapıp kendi kanallarında kullanmak için gelse de, bazıları da benim videolarımı çalmak için izlese de, çalıp kendi kanallarında benim yaptığım videolara benzer videolar yapıp da gelmiş olsalar da ben herkese, kanalıma gelen herkese, benimle beraber olan herkese selamlar demeyi çok seviyorum. Arkadaşım demeyi çok seviyorum. Kardeşim demeyi çok seviyorum. Dostum demeyi çok seviyorum. O yüzden çok sevdiğim şeyi yapıyorum. O yüzden hepinize hoş geldiniz kardeşlerim. Hoş geldiniz arkadaşlarım diyorum. Hoş geldiniz canlar. Ve aleykümselam Mahmut kardeşim. Nasılsınız? İyi misiniz? Keyifleriniz nasıl? Biliyorsunuz YouTube algoritması muhabbetine tekrar başlangıçta onu söyleyeyim. YouTube sizin beğenilerinize göre bize beğeni veriyor. İzlenmelerimizi arttırıyor. O yüzden zahmet olmazsa canlı yayına bir like atarsanız ya da bir paylaşırsanız ben de mutlu olurum. Bu sürede de sizden gelen soruları şarjım bitmeden elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım arkadaşlar. <clears throat> Hayırlı günler kardeşler. Soğuk, kusura bakmayın. Montu böyle giydim. Ellerim de dondu ama şu şekilde muhabbet edelim istiyorum. Nasılsınız? Keyifleriniz nasıl? Her şey yolunda mı? Epeydir Amerika ile ilgili bir video yapmıyorduk. Canlı yayın yapmıyorduk. Şöyle bir canlı yayın yapalım. İşte muhabbetimiz gelişsin. Muhabbet edelim. Geyik yapalım. Ya da varsa sorularınızı cevap. Arkada görüyorsunuz karı zaten. Şöyle bir kar var. Teşekkür ederim Ömer. Burada bir sallancağımız var. <laughs> Arkada bir evimiz var. Muhammed gel kardeşim. Allah yolunu açık etsin.
Nasılsınız, iyi misiniz? Keyifleriniz nasıl? Sorularınız varsa yanıtlarım. Elimden geldiği kadarıyla. Şöyle bir takla attıralım kamerayı. He, attıramıyormuşuz. Yani Kanada, Kanada. Arkadaşlar, soğuk bir kış günü. Lia Su, vallahi biz de gelmek istiyoruz ama finansal koşul çok düşünüyoruz demiş. Yani şartları zorlamadan bir yerlere maalesef gelinmiyor. Çok sevdiğim bir söz var. Bir yerler ıslanmadan balık tutulmuyor diye bir atasözü var. Çok severim. Yani bir şeyler yapmak için bir şeylerden vazgeçmek gerekiyor. Ali Bey abi, Ali Bey, Şemsi abim selamlar. Toronto'ya sevgiler. Toronto'da sevdiğim bir abim beni izliyor. Ona sevgilerimi iletiyorum. Yengeme de selamlar. Almanya'dan gelmek istiyoruz. Aynen, konfor alanından çıkmak lazım. Yani Lia, kesinlikle. Konfor alanında kalırsan, ben Amerika'ya gelmeden önce radyo ve televizyon kurumunda çalışıyordum. Ve son gelmeden bir gün önce, Amerika'ya bir gün önce yaklaşık 1000 kişinin izlemiş olduğu bir tiyatro oyununda ayakta yaklaşık 15 dakika alkışlandım. Ertesi gün uçağa bindim. Amerika'ya geldim. Amerika'ya geldikten sonra cuma günü buraya geldim. Cumartesi günü bir kasapta et doğramaya başladım. O yüzden konfor alanından vazgeçeceksin. Her şeyden vazgeçmen gerekiyor. Öyle basit şey değil. Yani sıfırdan bir hayata başlamak, sıfırdan bir dili öğrenmek, sıfırdan bir işe başlamak, sıfırdan bir yaşama başlamak kolay iş değil yani. Ergin selamlar. Yumer, komşuluk ilişkilerimiz burada iyi değil maalesef. Yani yanı başımda bir aile var. Doktor. <laughs> Bu tarafta emekli bir aile var. Bunlarla aram iyi. Bir de karşımda bir Rus değil, Ukraynalı bir aile var. Onlarla da aram iyi ama doktor aileyle pek aram iyi değil. Pek sevmezler bizi. Muhtemelen Müslüman olduğumuz için sevmiyorlar. Ama ne olduğunu bilmiyorum ama aramızda bir gerginlik var geldiğimiz günden beri. Sebebini ben de bilmiyorum. Muzaffer, Amerika'da yaşama tercihim tercih meselesi. Yani öyle zorluk yok. Ama şu anda açık söyleyeyim, hayat şartlarımı elde edebilecek güce ve çocuklarımın Türkiye'ye uyum sağlayabileceğine emin olsam %100, Türkiye'ye dönmekten korkmam. Çünkü Türkiye'ye döndüğümde yaşam imkanlarımı sağlayacak bir ekonomik güce sahip oldum. Atakan Şimşek, selam, iyi pazarlar. Ben sizi beğenerek takip ediyorum. Lütfen sizi eleştirenlere bakmadan güzel videolarınıza devam etmenizi bekliyorum demiş Atakan'cığım. Çok teşekkür ediyorum kardeşim. Çerkeş Ergin, selamlar. Abi Kanada'ya vize ile gelip iltica etmek istiyorum. İltica süreci toplam kaç zaman alıyor? İlk göçmenlik görüşmesine kadar diyor. Şimdi Kanada ve Amerika'nın göçmenlik vizesinde yani iltica süresi arkadaşlar yaklaşık bir siz iltica ettiğinizin başvurunuzu yaptığınızda bir 6 aylık bir süreç var. Bu 6 aylık süreç içerisinde sizin Kanada'da yaşamanıza veya Amerika'da yaşamanıza izin veriyor. Devlet diyor ki şu kadar süre yaşayabilirsiniz. Sizin evraklarınız 6 ay sürüyor. Bu 6 ay süre içerisinde size bir görüşme tarihi veriyor. Şu tarihte gelin görüşelim diyor. Siz o tarihte 6 ay içerisinde orada yaşayabiliyorsunuz. Çalışma izni falan veriyorlar. Bazılarına veriyorlar, bazılarına vermiyorlar. Velhasıl kelam görüşmeye gittiğinizde iltica sebebiniz Amerika Birleşik Devletleri'ne uygun gelirse, ki birçok insan için geliyor, birçok insanda gelmeyenler de var. Onu da söyleyebilirim. O şekilde sizin ilticanızı kabul edip Amerika'da yaşayabiliyorsunuz veya Kanada'da yaşayabiliyorsunuz. Bu süreç yaklaşık 2 yıl sürüyor biliyor arkadaşlar. Burada Almanya'da hasta bakıcılık yapıyorum. Kızım hemşirelik yapıyor. Oğlanlar inşaat meslekte çalışıyorlar. Ahmet abi ne diyorsun? Bir de 3 çocuk okuyor. Liyasu, hiçbir şey mümkün değil. Mümkün olmayan hiçbir şey yok hayatınızda yapabiliyorsanız. Ama şartları şöyle söylemeniz, değerlendirmeniz gerekiyor. Yani siz Amerika'ya gelebiliyor musunuz? Veya Kanada'ya gelebiliyor musunuz? Oturum almakta zorluk çekiyor musunuz? Buranın standartlarına ve şartlarına ayak uyduracak ekonomik gücünüz var mı? Bu önemli. Çünkü önemli olan Amerika vize alabilmek ki Amerika, eğer Alman vatandaşıysan bunda zorluk çekeceğini düşünmüyorum. Onu söyleyeyim.
Almanya'dan selamlar abi. Sizi kış getirmişsiniz. Kazım, Almanya'ya selamlar kardeşim. İnşallah bu yazın Almanya'dayız. Münih'teyiz. Kaçta bilet aldık? 5 Haziran, yok pardon, 5 Temmuz. 5 Temmuz, 6 Temmuz'da Almanya Münih'teyim. Onu da belirteyim. Münih'e selamlar. Almanya'ya selamlar. Almanya sevgiler. Münih'te olacağım. Bir haftalık bir tatilim var. Orada geçireceğim. Almanya'ya selamlar. Kardan adam yaptın mı abi? <laughs> Ellerim dondu ama yapamadım. Yapacağım ama yani. Var bir niyetim. Aynen, lütfen videolarınızı devam edin lütfen demiş. Teşekkür ediyorum. Selim. Arkadaşlar 34 kişiyiz, 18 like var. Şunu 34 yapalım mı? Yani herkes bir like atarsa 34 olur. Dükkan kiraları ne kadar merkezde Ahmet Hocam? Yaşadığın şehre ve eyalete, eyaletin içerisinde yaşadığın ilçeye göre değişir kardeşim. Ama ortalama en küçük bedel 5000 dolardan başlar. Memurum, 1200 dolar aylık gelirim var. Amerika'ya gelsem ne değişir hayatımda? İçerik, araç. İngilizce biliyorsan, <laughs> mesleğin varsa ona göre değişir. Mesleğin yoksa bunun çok üstünde bir kazanç sağlayabileceğini zannetmiyorum. Lia Su, Hamburg'a gelecek miyiz bilmiyorum. Daha doğrusu Münih'e ineceğim. Asıl Münih'e inme sebebim Avusturya'ya gitmek. Avusturya'da kuzenim var, onu ziyaret edeceğim. Ama öncesinde Almanya'da bir tur planlıyorum birkaç gün. Ama Münih'e ineceğim herhalde. Yani uçak biletim orada diye hatırlıyorum. Ama tam olarak bakmam lazım. Bakalım. İnşallah görüşelim demiş Kazım. İnşallah Kazım, muhakkak görüşelim. Yani Almanya'ya geldiğimde söylediğim gibi Temmuz'un 5'i Almanya'dayım. Evet, Almanya'dayım. Almanya'daki dostlarıma, takipçilerime sevgiler, selamlar gönderiyorum. Yayında kalacağım, sonra kapatacağım. Eğer sorularınız varsa sorularınızı geri çevirmeyeyim. Yanıtlamaya çalışayım. Eğer arkadaşlar takip ederlerse, takip etmeyenler takipte bulunursa, kanalımızı beğenmeyenler de, videolarımızı beğenmeyenler de beğenirse mutlu olurum. Donduk, donduk.
Muhammed, Green Card'da geldiğinde aylık maliyetimiz ne olur? Yani burada şöyle söyleyeyim. Amerika Birleşik Devletleri'nde en asgari bir insanın 3000 dolar civarında bir para ihtiyacı var. Onun dışındaki bir geçim parayla geçinmesi çok zor. İmkansız kadar zor. Onu söyleyebilirim. Aylık gelirim, yani aylık gelir biraz değişir. Yani ne iş yaptığıma, ben kendi işim yaptığım için yani bu 1000 dolar da olabilir. <laughs> Ayda 1000 dolar da olabilir. Ayda 20 bin dolar da olabilir. Ayda 100 bin dolar da olabilir. Bu benim yaptığım işin potansiyeline bağlı. Ben kendime çalıştığım için, kendi şirketim olduğu için bu fiyatı net söylemem mümkün değil. Ama ayda 1000 dolar kazanıp da kirayı ödeyemedim aylarda oldu yani. Ama bir aylık kazancımla bir yılı idame ettiğim zaman da oldu. Öyle söyleyebilirim yani. O yüzden öyle belirli bir rakam söylemem mümkün değil. Ticaret yapan insanlar zaten bunu söyleyemez. Yüksek lisans hakkında yani herhalde bilmiyorum, onun çok net emin olmamakla beraber sınavı olduğunu düşünüyorum. Bir İngilizce sınavı var. Eğer o sınavda yeterlilik sınavını puanını alırsan yüksek lisans için denklik falan da gerekiyor olabilir. Çok emin olmamakla beraber. Ben böyle şeyleri cevabını vermeden önce araştırmam gerekiyor. Araştırmadığım bir şeyin cevabını vermek istemiyorum. Türkiye'yi seviyorum. Amerika mı, Türkiye mi diye sorusu. Vatan tabii Türkiye yani. Türkiye'yi çok seviyorum. Türkiye'de yaşamak benim en mutlu olduğum şeylerden biri. Yazın bir aylığına, 6 haftalığına geliyoruz. 2 haftalığına, 3 haftalığına geliyoruz. Yani o süre su gibi akıp geçiyor. Gelirken ağlayarak, giderken Türkiye gülerek gidiyoruz. Geri dönerken ağlayarak geri dönüyoruz. Ha, Türkiye tabii ki güzel ama ekonomik şartlara baktığımda ekonomik gücüm burada daha iyi. Yani şöyle söyleyeyim. Kıyas yapmak istemiyorum ama böyle bir arabaya Türkiye'de sahip olmak kolay bir iş değil. Yani şöyle göstereyim size. Kolay bir iş değil arkadaşlar. Yani 7 koltuklu bir araba. Bunu alacak gücüm Türkiye'de yoktu. Ama Türkiye'de bir ünüm vardı, onu söyleyebilirim.
Yani Türkiye'de tanınmıştım. Tiyatrolarda, televizyonlarda, radyolarda çalışıyordum. Bir tanınmışlığım vardı. Ama bu arabayı almak da öyle basit bir iş değil. Bir süreç gerekiyor. Yani çok zorlandım, yıprandım, ağladım. Nereden geldim bu lanet memlekete dedim. Yani bir süreç var arkadaşlar. Bu süreci yani azımsamamanız gerekiyor. Ben şimdi insanlara anlatıyorum. Tamam 3000'e şu alınıyor, 5000'e bu alınıyor, 10.000'e bu alınıyor diye anlatıyorum videolarımda ama şunu unutmamak gerekiyor. Hiçbir şey benim anlattığım gibi kolay değil. Bana kolay. Ben bunu anlatıyorum ama bunu yapabilirsiniz derken ama bana kolay. Çünkü ben burada buranın şartlarına, koşullarına, hayatına, ekonomik gücüne sahip olmuşum. Benim için kolay. Ama yeni gelen bir insan için bu dediklerimi yapmak gerçekten hem yıpratıcı bir süreç hem zor bir süreç. Ama şunu söyleyeyim. Benim babam yıllarca gurbete gitmiş, çalışmış adam. Balıkçılık olarak, gemide aşçı olarak, işte Kore'nin ilk açıldığı dönemde Kore'ye gitmiş bir adam benim babam. Yıllarca gurbette çalışmış bir adam. Ben hiç zorluk çekmeyen bir adam olarak geldim Amerika'ya. Hiç zorluk çekmedim. Radyo, televizyonda çalışan bir adam olarak, mikrofon karşısında, televizyon, kamera karşısında konuşan bir adam olarak geldim Amerika'ya. Sonra beni çok yıprattı. Ben 40 yaşında, bakın bana amca diyorlar, 40 yaşındayım ben daha. Amca diyorlar, saç sakal ağardı. Niye? Çünkü çok yıprattım kendimi Amerika'da. Ayakta tutabilmek için, buranın şartlarına alışabilmek için, ekonomik gücü elime alabilmek için. Yani kişisinden kişisine değişir diyebilirim arkadaşlar. Ne iş yapıyorsunuz? Amerika'da Amazon üzerinde ne satabiliriz? Amerika'da en çok ne satılır? Arkadaşlar bununla ilgili bir sürü program var. Programlar aracılığıyla bunun cevabını verebilirim size. Yani program analizleriyle bu sonucu elde edebilirsiniz. Genelde Helium 10 programını kullanıyorum ben. Helium 10'i de ya da Jungle Scout, bunu da önerebilirim. Türklerin yapmış olduğu bir program var. O da çok başarılı. Helium 10'le başa baş gidebilecek bir program. Bu programlarla hangi ürünün daha fazla satabileceğini, analizini, fiyat karşılaştırmalarını yapabiliyorsunuz. Amazon için bunları önerebilirim.
Kenan Bostan merhaba. Ön lisans bilgisayar teknolojisi ve programlama mezunuyum. Dil bilmiyorum. Orada hayatta kalma şansım var mı? Var. Özellikle yazılımcılar. Ama ben Kenan daha önce Software Tester diye bir programlama dilinden bahsetmiştim. Onunla ilgili bir video çekmiştim. Kanalımda var. Bir kursa yazıl, testerlık al. Amerika'da köşeyi dönersin, öyle söyleyeyim. Abi en iyi pizzacı hangisi? Domino's diyorlar ama ben Papa John's'ı çok seviyordum. Domino's'u çok sevmiyorum. Salvatore's diyorlar. Ben Salvatore's'u da sevmiyorum. Ben şahsım adına ben Papa John's'cıyım. Papa John's'ı çok seviyordum. Ama Amerika'da Domino's'la Salvatore's en çok tutan ürün pizzacılar diyebilirim. Abdullah Akbaş <laughs> Amerikalılar bir işçi kaç saat çalışması gerekiyor? Burada Amerika'da 8 saat minimum çalışıyor. Haftada 40 saat, ayda 160 saat. Ama overtime'ı da oluyor. Dil kursuyla gelip kalabilir misin? Resmi olarak kalamazsın ama yasa olmayan yollardan kalınabiliyor. Kalanlar da çok. Evet arkadaşlar, yaklaşık 20 dakikadır canlı yayındayım. Ali Bey Şemsi, burası kapatılış memleket, haftanın 7 gününü çalış diyor. Bak orada size kızımı göstereyim. <laughs> Size kızımı göstereyim. Bak kızımı göstereyim, kızımı göstereyim size. Seviyorum seni. Sen de beni mi seviyorsun? Evet, kızımı da görmüş oldunuz arkadaşlar. Kızım beni seviyormuş. Ben de kızımı seviyorum. Aynı zamanda sizleri de çok seviyorum. Gerçekten çok seviyorum. Yani bunu abartısız, yalansız söylüyorum. Gerçekten sizi çok seviyorum. Çünkü beni takip etme teveccühünde bulunmanız, benim videolarımı beğenme teveccühünde bulunmanız, bana gösterdiğiniz saygıdan dolayıdır. Bana saygı gösteren insanlara saygı göstermekten onur duyarım, mutluluk duyarım. Bu onuru, bu mutluluğu bana yaşattığınız için sizlere çok teşekkür ediyorum. Sizleri gerçekten yalansız bir şekilde çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim.